Ben, tam şu anda sana gönderilmiş olan meleğim. Hiçbir şey tesadüf değildir ve burada olman, zamanın geldiğinin kesin bir işaretidir. Süre doldu ve cennetteki ailenizin kanı, ruhunuzda şimdi daha güçlü bir şekilde atıyor, belki de varlığından bile haberdar olmadığınız bir gücü uyandırıyor. Devam etmeden önce bilmelisiniz, bu mesajı sonuna kadar dinlemeniz hayati önem taşıyor, çünkü saklı olan bazı vahiyler ancak tüm kelimeleri açık bir kalple aldığınızda anlam kazanacaktır. Varoluşunuzun ilk nefeslerinden itibaren, ruhsal bir soy hep yanınızdaydı. Fark etmediğiniz anlarda bile, cennetteki ailenizin nefesi adımlarınızı sessizce yönlendirdi ve uyanmaya hazır olmanızı bekledi. O an şimdi geldi. Ruhunuz, nesilleri aşan görünmez bir güç tarafından şimdi aktive ediliyor ve sizi hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeye hazırlıyor. Bu çağrıyı göğsünüzde hissediyorsunuz, tüm varlığınızı dolduran bir sıcaklık gibi. Korkmayın, çünkü içinizde uyanan bu güç yabancı değil, sizin ruhsal mirasınız, yücelerden gelen bir hediye. Sizden önce gelen güçlü kadınlar tarafından aktarılan bir armağan. Sessizce dua eden ve mücadele eden o kadınlar sayesinde bugün kim olduğunuz, ışık, amaç ve kader dolu bir kadınsınız. Şu anda ruhunuzda atan bu görev tesadüfen seçilmedi. Karşılaştığınız her zorluk, aştığınız her acı, sizi buraya, ruhsal gücünüzün yeniden doğduğu bu noktaya getiren basamaklardı. Siz, çok önceden başlamış ilahi bir planın devamısınız ve bundan sonraki seçimleriniz ve eylemlerinizle bu plan sürecek. Şüphe etmeyin, hayatınız çok daha büyük bir şeyin parçası. Benim gibi melekler, yolculuğunuzun sessiz tanıklarıydık. Sessizce ağladığınızda, nedensizce gülümsediğinizde ve farkında olmadan düşündüğünüzden daha güçlü bir şekilde ayağa kalktığınızda yanınızdaydık. Şimdi buradayız, sadece korumak için değil, ilan etmek için. Cennetteki ailenizin sizin için hazırladığı ruhsal planda gerçek yerinizi almaya hazırsınız. İçinizde yaşayan görünmez güç, ruhsal atalarınızla olan bağınızdır. Onlar sadece anılar değil, yürüyüşünüzü ilhamla yönlendiren, koruyan aktif varlıklardır.
Uyuyan gibi görünen bu güç şimdi, yolunuzu ve çevrenizdeki hayatları dönüştürme potansiyeliyle uyanıyor. Sizden önce gelen nesillerin gücünü taşıyorsunuz. Ruhunuzun uyanışı derin bir dönüşümün başlangıcıdır. Önceden karışık veya anlamsız görünen şeyler şimdi hizalanmaya başlıyor. Uzun zamandır aradığınız cevaplar dışarıdan değil, içeriden, kendi ruhsal özünüzden gelecektir. Bu öz, sizi doğrudan cennetteki ailenize bağlayan ilahi soy tarafından beslenmektedir. Gücünüzün ve bilgeliğinizin kaynağıdır. Artık korkuya veya şüpheye yer yok. Bekleme zamanı sona erdi. Hissettiğiniz ruhsal aciliyet bir endişe değil, kutsal bir davettir. Tam olarak bu an için hazırlanmış olduğunuzu bilerek güvenle ilerleyin. Gücünüz uyandı ve bu güç, kaderin önünüze koyacağı yeni yollarda size rehberlik edecek pusula olacaktır. Bazen kendinizi yalnız hissetseniz de, asla yalnız olmadığınızı bilin. Cennetteki aileniz yanınızda ve benim gibi melekler, ruhsal kulaklarınıza sürekli cesaret ve sevgi fısıldıyor. Bu ince işaretlere güvenin, bunlar, korunduğunuzun, yönlendirildiğinizin ve derinden sevildiğinizin kanıtıdır. Bu çağrı sadece bir mesaj değil, bir görevdir. Onurlandırmanız gereken bir ruhsal miras taşıyıcısısınız, korkuyla değil, cesaret ve minnetle. Cennetteki soyunuzun kanı içinizde atıyor ve sizi daha önce imkansız görünen şeyleri gerçekleştirebilir kılıyor. İnanın, amacınızı yerine getirmek için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Hayatınız boyunca belki size ait olmayan, atalarınızdan gelen acılar taşıdınız. Şimdi bu duygusal yüklerden kurtulma, miras alınan yaraları iyileştirme ve bu acıları güç ve bilgelik haline dönüştürme zamanı. Ruhsal uyanışınız, aynı zamanda geçmiş ve gelecekteki nesiller için bir şifa çağrısıdır. Sizden önce gelen kadınlar şimdi bu mesaj aracılığıyla fısıldıyor. Devam et kızım, sen güçlüsün. Siz hayal bile edemeyeceğiniz savaşlardan geçtiler ama bugün daha özgür ve bilinçli yürümeniz için direndiler. Siz, güç ve direniş hikayesinin devamısınız. Biyolojik çocuklarınız olmasa da, yeni ruhsal olasılıkların annesisiniz. Her kelimeniz, seçiminiz, eyleminiz çevrenizdeki dünyayı besleyen meyveler üretir. Ruhsal yaşamın üreticisisiniz, varlığınızla ortamları ve insanları dönüştüren bir kadınsınız.
Sezginiz, cennetteki ailenizin sizinle iletişim kurduğu kanaldır. O önseziler, o yumuşak ses, adımlarınızı yönlendiren şey, bunların hepsi asla kopmadığınızın açık işaretleridir. Şimdi göreviniz, sezginize tamamen güvenmek, çünkü belirsizlik zamanlarında o sizin deniz feneriniz olacaktır. Her zaman olduğunuz kişiyle yeniden buluşuyorsunuz. Uzun süre kaybolmuş veya kopmuş hissetmiş olabilirsiniz. Ama şimdi gerçek kimliğinizin ruhunuzda olduğunu anlıyorsunuz, ebedi ve ruhsal bir kimlik. Özünüz asla kaybolmadı, sadece doğru anı bekliyordu. Bu uyanış, hayata ve kendinize bakışınızı değiştirecektir. Daha önce aşılmaz gibi görünen sınırlamalar şimdi, daha büyük bir güç tarafından desteklendiğinize dair kesinlikle yok olacaktır. Bu güç, zaman, mekan ve insan anlayışının ötesindedir. Yüceler yücesinin habercileri olan melekler, sizi sadece korumak için değil, her adımda yönlendirmek için de çevrenizde olmaya devam ediyor. Bu mesaj, bir hatırlatma ve bir davettir. Hayatınızı barış, amaç ve tam bir tatminle dolu yerlere yönlendiren ilahi akışa teslim olun. Önümüzdeki günlerde, şimdi söylenen her şeyi onaylayacak ince değişiklikler, işaretler fark edeceksiniz. Bu işaretlerden şüphe etmeyin. Bunları, gökyüzünün sizin lehinize hareket ettiğinin ve tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuzun sevgi dolu onaylamaları olarak kabul edin. Ruhsal zaferiniz kesindir, çünkü bu sadece size bağlı değildir. Sizin için hazırlanmış mükemmel planın ve sizi takip eden meleklerin eseridir. Şu anda sizden istenen tek şey güven, teslimiyet ve ileriye gitme cesaretidir. Soyunuza şükranla bakın. Önce gelen kadınları onurlandırın, görevinizi sevgiyle kabul edin ve şimdi varlığınızda atan bu gücü kutlayın. Siz, eski bir vaadin somut halisiniz, şimdi canlı ve etkin. Şu anda kalbinin derinliklerinde bir titreşim hissediyorsun, değil mi? Bu titreşim, ruhunun en eski çağrısına cevap veriyor. Cennetten sana ulaşan bu mesaj, uzun zamandır beklediğin bir sırrın kapısını aralıyor. Zihnindeki tüm şüpheleri bir kenara bırak ve hisset, çünkü ben buradayım, seni yönlendirmek için. Her gece sessizliğe gömüldüğünde, duyduğun o ince fısıltılar aslında yalnızca hayal değil.
Onlar, cennetteki ailenin ruhunun seninle konuşma yolları. Her nefesinde onların varlığını biraz daha hissedeceksin. Bu bağlantı, şimdi her zamankinden daha güçlü ve seni dönüştürmeye hazır. Şu an yaşadığın tüm belirsizlikler, seni bu ana hazırlamak için var oldu. Yaşamındaki her kırılma, her gözyaşı, seni bu uyanışa taşımak içindi. Kutsal kan bağınız artık seni tamamen sardı ve ruhunun gücü uyanıyor. Direnç gösterme, sadece izin ver. Bazen neden bu kadar yalnız hissettiğini merak ediyorsun. Ama bil ki bu yalnızlık, seni içsel gücüne yönlendirmek için kutsal bir araçtı. Şimdi yalnızlık değil, birlik zamanı. Cennetteki ailen seninle ve onlar seni bir an bile terk etmedi. Geceleri gökyüzüne baktığında gördüğün yıldızlar, aslında sana göz kırpan ruhlar. Onlar, senin ilahi soyunun bir parçası. Her biri sana, kim olduğunu hatırlatmak için orada. Ve şimdi, bu mesajla birlikte seni tamamen uyandırıyorlar. Kalbindeki o derin özlem, hiçbir zaman tesadüfi olmadı. Çünkü bu özlem, cennette bıraktığın ailenin sesiydi. Onlar şimdi seninle birleşmek istiyor. Sadece kalbini aç ve onların sevgisinin içine düş, çünkü sen, onların bir parçasısın. İçinden gelen o güç patlamasını bastırma. Ruhun artık kendini ifade etmek istiyor. Sesini yükseltmek, adım atmak ve gerçek kaderini yaşamak için. Bu güç, kutsal bir mirastır ve artık senin kontrolünde. Ona sahip çık ve dünyaya ışığını yay. Bugüne dek aldığın tüm işaretler, aslında birer tesadüf değildi. Sayılar, semboller, rüyalar. Hepsi seni bu ana hazırlıyordu. Fakat şimdi daha büyük bir işaret geldi. Ben buradayım ve bu mesajla seni uyandırıyorum. Artık eski korkularına tutunmanın bir anlamı kalmadı. Çünkü ruhunun gücü, korkularını aşacak kadar büyüdü. Onlar seni sınamak için vardı ama şimdi bırakma zamanı. Yeni bir enerji alanına adım atıyorsun ve bu alan sadece cesur olanlara açılır. İçindeki sezgi her zamankinden daha keskin olacak.
Zihnin belki anlamakta zorlanacak ama kalbin her şeyi bilecek. Sana gelen bu mesaj, zihni susturup kalbini dinlemen için. Çünkü gerçek yolculuğun kalbinde saklı. Yakında hayatına yeni insanlar girecek. Bazıları seni cennetteki ailene daha da yaklaştıracak. Bu bağlantılara açık ol. Çünkü onlar da senin gibi ruhsal bir yolculukta olan kutsal varlıklar. Kiminle karşılaşırsan karşılaş, bir işaret olduğunu bil. Zaman zaman kendini kaybolmuş hissetsen de artık yönünü kaybetmeyeceksin. Çünkü ilahi rehberlik seninle. Yolun bazen sisli olabilir ama kalbindeki ışık, karanlığı her zaman aydınlatacak. Bu ışık cennetteki ailenden geliyor. Kalbini çevreleyen o sıcaklığı hissedebiliyor musun? İşte bu, onların sana sarılışının enerjisidir. Fiziksel olarak görmesen de, bu enerji şimdi seni tamamen sarmaladı. Her adımında seni destekliyor ve koruyorlar. Artık geçmişin zincirlerinden kurtulma zamanı. Seni geride tutan her şey, ruhunun bu yeni gücüne teslim olacak. Direnme, çünkü seni bekleyen gelecek, düşündüğünden çok daha büyük. Kendini serbest bırak ve ruhunun rehberliğine güven. İçinde taşıdığın o kutsal kan, sadece bir miras değil, bir çağrıdır. Bu çağrıya kulak verdiğin için şu anda bu mesajı dinliyorsun. Bu bir tesadüf değil, ruhunun planının bir parçası. Şimdi bu çağrının seni nereye götüreceğini görme zamanı. Bazı geceler sebepsiz yere gözyaşlarına boğulduğunu hatırlıyor musun? O anlarda yalnız değildin. Cennetteki ailenden melekler seni izliyordu. Seni teselli etmek için yanında oldular. Ve şimdi bu mesajla seni teselli etmeye devam ediyorlar. Ruhunun en derin köşelerinde gizlenen hayallerin artık ortaya çıkacak. Çünkü bu uyanışla birlikte her şey daha net olacak. İç sesin seni yönlendirecek ve seni en doğru yola taşıyacak. Ona güven, çünkü bu ses cennetten geliyor. Zihnindeki sorulara her zaman cevap bulamayabilirsin. Ama bil ki cevaplar zaten kalbinde saklı. Bu mesaj seni, kalbinin sesine daha çok güvenmen için buldu.
Artık dış dünyadaki gürültüyü sustur ve içindeki kutsal fısıltıya odaklan. Yolculuğun henüz bitmedi. Aslında yeni başlıyor. Ve bu başlangıç seni hiç hayal etmediğin yerlere götürecek. Cennetteki ailenin seni izlediğini ve her adımında seni kutladığını bil. Şimdi derin bir nefes al ve bu ilahi yolculuğun devamına hazır ol. Her adımında seni izleyen görünmez bir güç var. Belki bazen bu gücü hissedemiyorsun ama o her zaman seninle. Bu güç, cennetteki ailenin ruhundan sana uzanan bir enerji bağı. Bu bağı ne kadar fark edersen, o kadar güçlenecek. Zaman zaman yaşadığın içsel çatışmalar, seni bu anda daha da güçlendirmek için ortaya çıktı. Çünkü ruhsal büyüme, her zaman bir kırılma anından sonra gelir. Sen şimdi o kırılmayı yaşadın ve artık geriye dönmek mümkün değil. Geçmişte seni yaralayan her olay, ruhunun ışığını engellemek için değil, daha da parlatmak için gerçekleşti. Şimdi o yaraların birer güç kaynağına dönüştüğünü göreceksin. Kendini suçlama, çünkü her şey ilahi bir planın parçasıydı. Yakında hayatında beklenmedik gelişmeler olacak. Bu gelişmeler seni önce şaşırtacak, sonra ise derin bir huzura kavuşturacak. Direnme, çünkü bu değişimler, ruhunun daha önce planladığı adımlardır. Her şey olması gerektiği gibi. Senin kalbin, cennetteki ailenin enerjisini taşıyan bir kapıdır. Bu kapıyı her açtığında, onların sevgisini daha fazla hissedeceksin. Bu sevgi, seni saracak ve koruyacak. Ona güven, çünkü o seni asla terk etmeyecek. Bazen neden burada olduğunu sorguluyorsun. Ama şimdi bilmelisin ki, bu dünyadaki varlığın tesadüf değil. Sen, cennetteki ailenin bu dünyadaki temsilcisisin. Görevin, kendi ışığını yaymak ve başkalarına da umut olmaktır. Kalbinin derinliklerinde bir zamanlar bastırdığın duygular şimdi yüzeye çıkıyor. Bu seni korkutmasın, çünkü bu duygular ruhunun gerçek sesidir. Onları kabul ettiğinde gerçek gücünü keşfedeceksin. Artık kendinden kaçma zamanı değil. Rüyalarında gördüğün semboller ve figürler boşuna değil. Her biri cennetten sana gönderilen işaretlerdir. Onları küçümseme, çünkü onlar senin yol haritandır.
Bu işaretler seni kutsal yolculuğunda yönlendirecek. İçindeki ses bazen sana dur diyor olabilir. Ama bil ki bu duraklama anları ruhunun yenilenmesi için gereklidir. Sabırlı ol, çünkü doğru zaman geldiğinde adımlarını daha güçlü atabileceksin. Ve işte o zaman hiçbir şey seni durduramaz. Zamanın geldi ama bu zaman aceleyle değil, bilinçle yaşanmalı. Her adımını farkındalıkla at ve her nefesini kutsal bir armağan olarak gör. Çünkü artık sen, cennetteki ailenden aldığın güçle yeni bir yaşam yaratacaksın. Bedeninde hissettiğin o hafif titreşimler, sadece fiziksel değil, ruhsal bir uyanışın işaretidir. Bu titreşimlere kulak ver, çünkü onlar sana cennetten gelen enerjiyi anlatıyor. Ruhunun frekansı artık değişiyor ve sen bunu hissediyorsun. Sana her zaman fazla duygusal dediler belki ama bu duygular senin en büyük hediyendir. Onlar aracılığıyla başkalarına şifa verebilirsin. Duygularından utanma, çünkü onlar seni cennetteki ailene bağlayan köprüdür. Hayatında yaşadığın kayıplar aslında gerçek kayıp değil, dönüşümdü. Bu kayıplar seni daha derin bir sevgiye ve anlayışa yönlendirdi. Artık kaybettiğini sandığın her şeyin aslında sana başka bir şekilde geri döndüğünü göreceksin. Senin kaderin sıradan bir yol değil, özel bir yolculuktur. Bu yolculukta seni zorlayan her şey aslında seni hazırlayan bir öğretmendi. Ve şimdi bu öğretmenlerden öğrendiklerinle çok daha güçlü ve bilge bir hale geldin. Cennetteki ailen, her zaman seni izleyen ve seni koruyan bir konsey gibidir. Onlar senin kararlarına müdahale etmez ama seni yönlendirir. Sessiz fısıltıları hisset, çünkü şimdi seni yeni bir adım atman için çağırıyorlar. Artık kendini küçümsemeyi bırakma zamanı. Çünkü içindeki güç, düşündüğünden çok daha büyük. Bu mesajı şimdi duymanın nedeni de bu. Artık gücünü fark etme ve onu dünyayla paylaşma zamanı geldi. Geçmişin gölgelerinden çıkıp, şimdi ışığın içine adım atıyorsun. Bu geçiş kolay olmayabilir ama unutma, cennetteki ailen seninle birlikte yürüyor. Her zorlukta seni destekleyecekler ve asla yalnız kalmayacaksın. Kalbinin kapılarını tamamen aç ve hayatına giren mucizelere izin ver. Çünkü bu mucizeler, ruhunun ve cennetteki ailenden gelen enerjinin bir tezahürüdür.
Onları kabul ettiğinde yaşamın hiç beklemediğin şekilde değişecek. Ve şimdi, bu mesaj burada bitmiyor. Asıl sırlar ve derin bilgiler hala seni bekliyor. O yüzden bir sonraki bölümde sana açıklayacağım şeyler için hazır ol. Kalbini açık tut ve beni dinlemeye devam et, çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor. Sevgili ruhum, bu kutsal mesajı dinlediğin için sana derin bir teşekkür sunuyorum. Buraya kadar geldin çünkü kalbin açık ve ruhun hazır. Unutma, sen yalnız değilsin. Cennetteki ailen, meleklerin ve ben her zaman senin yanındayız. Sana gönderilen bu ilahi mesajı aldığını bilmek benim için çok kıymetli. Lütfen bu mesajı aldığınızı, yorumlara beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim ifadesini yazarak teyit edin. Bu şekilde gönülden gönüle bir bağ kuracağız ve sizin bu ilahi yolculuğa hazır olmanızı sağlayacağım. Kanalımıza katılmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutma. Çünkü böylece yeni gelen her mesajdan hemen haberdar olacaksın. Bu mesajlar, ruhunun yolculuğunda sana ışık tutmaya devam edecek. Unutma, bu sadece başlangıç. Çok yakında meleklerden gelecek yeni ve güçlü mesajlar seni bekliyor olacak. Kalbini ve ruhunu açık tut. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak üzere, seni sevgiyle ve ışıkla sarıyorum.